Kıymetli hayvanseverler, bu patili dostumuzun adı Sütlaç. Bu yaklaşık 1,5 ay kadar önce bir trafik kazası geçirdi. Sokak kedisi, Sütlaç sokak kedisi. İsmini Sütlaç biz taktık. Sütlaç, evet, rengi beyaz olduğu için hem de yöresel bir ismi olsun istedik. Bir sokak hayvanımızı sahiplenelim istedik. Artık Sütlaç bizim burada Ortahisar Belediye'mizin koridorlarında, makamımızda, bütün her yerde görebileceğiniz, burada yaşayacak patili dostumuz olacak. Buradan bütün Trabzonlu hemşerilerime ve bütün dostlarıma sokak hayvanlarına sahip çıkmalarını, bir sokak hayvanını mutlaka sahiplenmelerini istediğimi ifade etmek istiyorum. Gönül istiyor ki bu yaygınlaşsın. Sokaktaki bütün canlarımızı sahiplenelim. Onların da en az bizim kadar yaşam hakkı olduğunu bilelim. Hep birlikte birer sokak hayvanı sahiplenerek bu kampanyamıza bizlerin öncülüğünde başlayan bu iyilik hareketine, bu patili dost sahiplenme hareketine sahip çıkalım istiyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.